Efendim anne.
Alo oğlum, neredesin?
Dışarıdayım, ne oldu?
Akşam yemeğe gelmeyecek misin diye sorayım dedim.
Yok gelmeyeceğim, bekleme beni.
Neredesin ki sen?
Ya dışarıdayım dedim yani, bekleme dedim.
Ne işin var oğlum, bu kadar önemli mi?
Ya evet önemli anne, söylesene ne oldu?
Ha yok, yarın ihaleyle ilgili biraz konuşuruz demiştim de. Kim o yanındaki?
Kimse yok anne benim yanımda. Hadi arabaya biniyorum ben, kapat konuşuruz.
İyi tamam peki. Geldiğinde konuşuruz.
Tamam.
Somer bak sıkıntı olacaksa ben hiç...
Yok yok hiçbir sıkıntı yok. Hadi sen bin arabaya. Önce alana uğrarız eşyaları almaya. Ondan sonra da ufak bir işimiz var. Hadi.
Alo Mine.
Efendim?
Neredesin?
Evdeyim, nerede olacağım?
Somer yanında mı?
Hayır tabii ki. Mucize mi bekliyoruz anlamadım.
Tamam ben öylesine bir sorayım dedim.
Yemek hazırlıyorum, kapatmam lazım.
Arayan kimdi?
Rüçhan Hanım, işle ilgili bir şeyler sordu.
Bu saatte.
İşkoliktir kendisi.
Seni ele vermedim.
Bunu sürekli yüzüme vurmayacaksın değil mi?
Az kalsın ölüyordum ya. Şimdi bu eziyeti kazanca çevirme zamanı, değil mi?
Nasıl olacakmış o?
İhalede ne teklif vereceklerini öğreneceksin bana.
Yapamam. Anlarlar. Anında kurtulurlar benden.
Yapsan da kurtulacaklar senden, yapmasan da kurtulacaklar. Gelinlerini rezil edip itibarlarını iki paralık eden Mine mi? Yoksa ihaleyi kaybetmelerine neden olan Mine mi? Seçimini yap.
Annenle benim yüzümden gerileceksiniz yine.
Türkan ben sana artık her şeyi göze aldığımı söyledim değil mi? Bana güven. Olur mu?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayla bana da bir servis verir misin lütfen?
Hemen.
İhaleden önce dosyaya birlikte bir göz atalım. Yarın avukat teklifi sunacak.
Ben Somer'le de konuşalım istedim ama teknede değildi. Zeytinlikten de erken çıkmış.
Canım işi gücü vardır, bir yere gitmiştir.
Nerede geziyor bu çocuk? Ferit komadan çıkmış, durumu da gayet iyiymiş. Ya ailesi Somer'in başına bir iş açabilir.
Bilmem yani, Selçuk'la falandır herhalde. Teşekkür ederim.
Yok, orada değil.
Ha. Onu da aradın yani.
Sendeki bu rahatlığı da anlamıyorum Özer. Ferit'in ailesi boş durmayacak. Ya Somer'i bir köşede kıstırırlarsa, ya başına bir iş açarlarsa.
Lütfen bir sakin ol. Hiçbir şey yapamazlar. Yani Somer'e zarar vermek onların aleyhine bir durum. Bunun farkındalar, merak etme.
Sen nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Yo, bilmiyorum. Aylacığım şundan da alabilir miyim?
Elbette.
Türkan'la mı?
Ya bilmiyorum Rüçhan. Ayrıca sen ne duymak istiyorsun? Anlamıyorum ki.
Altı üstü bir soru sordum.
Tamam, ben de yanıt verdim işte. Lütfen izin ver bir yemeğimi yiyeyim.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.